Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Valla Roblox çekecektim. Sonra şey olamadı. Ne olamadı? Dur dur dur. Unuttum ya. O sözcüğü unuttum. Bekle. İnternet ha. İnternetten olmadı. Sonra başka bir oyun çekecektim. Sonra ondan da vazgeçtim. Brawl Stars'a gireyim dedim gene. Hoppa. Dum, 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 dum. Ah.
I smell a rat.
Aha. Ay. Ya bak, benim kırdığım yükü aldı, bak çok sinirlendim bak şimdi. Ya ama Edgar bana yardım etse ikisini de almıştık bu arada ya. Ya bu Edgar ne yapıyor işte? Tamam, atla üstüne. Hayır, Leon da yanında, onların ikisini nasıl öldürmeyi planlıyorsun acaba? Hah, ben doğdum, ben doğdum, ben doğdum, ben doğdum. Yürüyün gidin, yürüyün gidin, yaklaşmayın. Au.
Let's settle this beef.
Ay.
Yeah!
Baby.
Wants to play.
Bla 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 bla. Haydi bismillah.
Batter up!
Baby. Baby bye bye. Ben vurmayacağım. Şey full dolu ya. Aa. Artık ben şunu kullanmak istiyorum. Bak şimdi. Oo, çok kötü oldu bu. Nasıl yapayım sen? Hadi bakalım. Nasıl ne dersin? Bak şu nasıl öldürebilirim belki. Şöyle güçlü. Şöyle takip edeceğim. Hayır, sen geldi, sen geldi. Git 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 git. Aa, çok az canı kaldı. Shelly kaç kaç, Shelly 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 kaç. Banana firta. Ben de mi Shelly ile oynasam bir el? Ya da Fang'le mi oynasam? Fang'le oynayacağım bir el ya.
Mr. Bat wants to play.
Tamam.
Bir uzak mesafe, bir yakın mesafe. Ya şimdi uzak mesafe karakter. Ben onu nasıl yaklaşacağım? Haydi Shelly yaparsın. Yaparsın. Oh my gosh. Kaç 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 abi. Fang'le ikisini nasıl öldüreceksin acaba? Fang'le Penny nasıl? Ya Allah'ım ya. Ya üstlerine üstlerine yürüyorsun ya. Neyse. En azından üçüncü olduk. Ben bir Fang olayım ya.
Mr. Bat wants to play.
Dı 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 dı. Arkadaşlar Fang'le güzel oynuyorum. Dı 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 dı. Dı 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 dı. 4 2 5. Evet, çift hesaplaşma doğrudur. Haydi bismillah.
Okay, challenge accepted.
Du, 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 du. Hayır hayır. No, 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 no. Hayır.
So corny.
Kaç. Frank'sin, tamam anlıyoruz. Güçlüsün ama yani. Yapma ya. Of. Kaç. Ya of.
<laughs> It's time for some action.
Vallahi ben Fang'le oynamayacağım aga, oynayamam ya. Bir şeyle oynamayı deneyeceğim. Charlie, Charlie, ha.
I smell a rat. Let's go.
Selamünaleyküm.
Let's go.
Charlie, Charlie. Bıdı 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 bıdı. Abla. Aha.
Let's do this.
Yes, yes. Shelly, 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 Shelly. Hayır, hayır, denemeyin, denemeyin. Ben gidiyorum ama siz de denemiyorsunuz. Ya ne ara öldü o git ölmüş, git. Tamam, en azından güçlü canı var. Yani güçlü canı. Abicim biri uzaktan, biri yakından. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne karakter oynasa ben karakter değiştireceğim. Melody mi denesem? Yok, vazgeçtim. Brock ya da vazgeçtim. Şey de vazgeçtim. Mandy ya da vazgeçtim.
Me like a jelly bean.
Ya da vazgeçtim. Angela ya da vazgeçtim.
Hush mode.
Dı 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 dı.
Buzz ya da vazgeçtim.
No one drowns when I'm around.
Leon ya da vazgeçtim. Stu ya da vazgeçtim. 8 bit ya da vazgeçtim.
This is so lame.
8 bit vazgeçtim. Aa! Aa, ne oluyor?
Lol.
Edgar
Game not over.
Invisibility!
Aa! Ya!
Assault and buttery.
Ondan Colt ya da vazgeçtim.
Bullet storm! El Primo!
Kafa.
Wasabi!
Yok.
Creatures of the night!
Biz belki bir dakika düşünelim.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Galiba Leon alsam mı yok ya? Frank mi alsam yok ya. Aa,
I got
Rico alayım o zaman.
so shiny.
Hoppa. Dıl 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 dıl. Pa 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 pa. Bam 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 bam. Allah ben biraz canı Uhu, bak şöyle yaparak kutuya hasar verebilirim. Bir dakika, şöyle değil, şöyle. Hayır, bir dakika, olmadı. Bir dakika. Şöyle mi? Yo, şöyle mi? Bir dakika, az önce kutuya hasar ver. Ya! Evet, böyleymiş. Nani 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 nani. Küçük nani seni. Niye alacaksın? Nani. Hepsi geçelim. Hayır ya, kaç. Ya El Primo ne yapıyorsun adamların üstüne üstüne yürümeyecektin. En baştan kaçacaktın işte. Çalıya saklansan zaten şuraya saklansan ölmeyecektin. Neyse, boş verelim. Çıkış diyelim. Öbür türlü çünkü olmayacak. Hoppa. Yine altınımızı alalım. Arkadaşlar yine karakter. Aa, Dynamike olabilir mi aslında? Dur, aldım. Dynamike. Dynamike alacağım arkadaşlar. Ne yapsak? Bıdı bıdı bı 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 bıdı bı bı bı. Ne yapsak? Kimi öldürsek? Jenny'i öldüreceğim.
Dı. Big Gene. Aha, Gene bizim Pro Salih'i öldürmüş. Bekle kanka, bekle, ben ilk sizi öldürmek istiyorum. Aa, öldüremem ki ben bu karakterleri. Nasıl öldüreceğim? Olamaz, beni öldürdüler. Olamaz, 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 olamaz. Jackie, Jackie. Ya da vazgeçtim. Larry, Larry, yok. Colt. Ya da vazgeçtim. El Primo alacağım. El Primo. Royal Maho. İnsanı. Frederick. Geri kalanını okuyamadım.
Face of Fury!
It's of Fury. Ya şaka yapıyorsun. Onu ben alacaktım. Zehirledi beni ya. Zehirledi çok iyi. Ya gene zehirledi ya. Dur ya, sadece zehirim bitiyor ardından Grif şey yapıyor. Arkadaşım da olsun da ondan sonra gelin ha. Ya ultimi atamadım. Ultimi geldi. Burada tam öldürmüşüm. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yettim, yettim, yettim gari yettim.
El Primo! El Primo! Face of Fury!
Sen kimsin benim takım arkadaşımı öldürüyorsun?
Soy el mejor!
Evet, evet, evet. Çıkış. Şaka yapıyorsun Ender çıktı ya. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir daha birinci olmak zamanı arkadaşlar. Yago, Nico, Yago ve Nico'yu ben öldüremem. İnşallah biz öldüremez daha doğrusu. Bu da Levi ile Lauri. O yüzden başka biri öldürürse kazanabiliriz ama onlar hesaplaşmaya kalırsa. Aha, Amber da mı varmış? Amber'ı görmedim. Kim bunu öldürecek şimdi bu Amber'ı? Ha? Bu Amber'ı öldürmek çok zor. Hayır, Surge de burada var ya bunlar. Ben en çok bunların ikisinden korkuyordum bu arada bu oyunda. Onların ikisi de başımıza geldi. Aha. Biri Amber'ı öldürdü bu arada. Amber'ın takım arkadaşını da öldürürsek Amber gidiyor.
Şu da var ya. Ben yerimde durmasam şunu öldür. Ana öldüm. Kaç kardeşim kaç ileriyle lavreymiş. Öyle level. Bak şu Amber çok işimize yarayabilir bak Surge'ü öldürmek için. Diyecekken.
El Primo!
Sen hayırdır oğlum. Sen hayırdır lo. Olamaz. Takım arkadaşım öldüyse kaçmam lazım. Kaç uçtan kaç. Hayır. O adama göre çok daha yavaşım. Tam dönerse. Hayır. Hayır. Öldüm. Öldüm. Şuraya bir. Hiçbir işe yaramadı ya. Hiçbir işe yaramadı bir dünya. Ulti atamadan öldüm ya. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Doğdum.
El Primo!
Şuna bir Emre bir... Hayır hayır öleceğim ki. Kaçın buradan. Abi Amber'la hesaplaşmaya kalırsak öleceğiz ki zaten ya. Abicim biz kim oluyoruz da Amber'ı öldüreceğiz? Yani Amber'ı biz nasıl öldürelim yani? Amber'dı değil mi onun adı ya? Rezil olmayalım.
El Primo!
Ha, şu kupa kısmından şey gelmiş bu arada. Hoppa. Neydi adı? Bir dakika. Evet Amber. Amber. Amber miydi? Bir dakika. Onun ismi Amber miydi? Amber diyorum da İnşallah Amber'dır yani. İsmini unuttum. Amber. Evet doğru hatırlıyormuşum. Amber işte. Ya ben bunu çok istiyorum ha. Neyse. Ondan sonra bakalım. Bir maç daha girek. Ondan sonra videoyu bitirelim diyecekken. Arkadaşlar. Hazır az önce ekranım donmuştu. Ekran donmuşken. Ha tamam. Karakter değiştirebilirim. Artık tekrardan. Yani.
Only my heart is tired like and
Bir el daha giriyorum. 5 dakika 20 dakika olursa çıkacağım yani. 20 dakika videoyu bitireceğim. Bir el daha giriyorum. Ve şimdi de bitireceğiz videoyu.
Aa, gene sorucu var. Arkadaşlar ben anlamadım. Ben de eskiden Surge vardı benim bu hesabımda. Sonra hatta maymun Surge kostümünü almıştım efsaneviden. Ondan sonra benden gitti o Surge. Ben de anlamadım. Ben de vardı Surge. Kullanıyordum. Sonra bir anda benden kayboldu gitti yani. Yani niye gitti hala bilmiyorum. Ama oyunda karakterler gitmiyor. Bilmiyorsun ama benden gitti. Abicim bak. Şöyle karakterleri hiç sevmem işte, kaç. Şimdi bak. Adamı tam öldürecektim. Arkadaşım öldü şimdi. Kaçmalıyım. Şöyle gidelim. Tamam. Şurada duralım. 1-0 tamam. Şöyle gelsek. Gelsene bakayım. Hayır ya. Ya ben kim oluyorum onu öldürüyorum. Şimdi gitsin onun uzak mesafe biri var. En azından denedim. Hadi dostum, hadi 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 be, hadi be, hadi be. Hadi be, hadi be, hadi be. Hadi be, hadi. Oh, hadi hadi hadi. Ya. Doğu dedik var ya. Doğunca da arkadaşımız ölüyor. Şansa bak. Aa, oradan diğer takım çıksın. Oh ne güzel bize. Oradan da diğer takımın üyesi çıktı çalıda. Öldük. Hı. Tamam işte.
Time to chop and drop.
Var ya, artık Pem'i açmak istiyorum. Pem. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.